Bazı insanlar öyle güzel rol yapar ki sahneye ihtiyaç duymazlar. Onlar en büyük alkışı evin içinde alırlar ve kimse kulisin karanlık olduğunu bilmez. Apartmanda sevilmeyen bir adam vardı. Gürültücüydü, huysuzdu, kimseyle iyi geçinmezdi. Adı Nihat'tı. Yıllardır aynı dairede oturuyordu. Sürekli birilerine bağırır, apartmanda kavga çıkarırdı. Hatta geçen yıl yaşlı bir komşuyu iteklediği bile olmuştu. Ama artık hayatta değil. Nihat evinde ölü bulunduğunda ilk bakışta hırs ya da planlı bir cinayet izlenimi yoktu. Polis çevredeki güvenlik kameralarını incelediğinde kayıtların eksik olduğunu fark etti. Bu sırada Zerrin adında bir kadın ortaya çıktı. Zerrin apartmanda herkesin fedakar bir anne olarak tanıdığı biriydi. Yıllardır hasta oğluyla ilgileniyordu. Oğlu Ömer'in yürüme, konuşma ve algılama sorunları olduğu söylenirdi. Zerrin şöyle dedi. Ben gördüm. O kadın geldi, kapıyı çaldı. Kavga ettiler. Kadın Nihat'a bağırdı. Seni yok edeceğim dedi. Zerrin'in bahsettiği kişi Nihat'ın eski sevgilisi Arzu'ydu. Zaten polis telefon kayıtlarında Arzu'yla yapılan son görüşmelere ulaşmıştı. Arzu gözaltına alındı. Kadın her şeyi inkar etti. Ama Zerrin'in tanıklığıyla dosya neredeyse kapanacaktı. Ta ki Zerrin'in ifadesi çelişene kadar. Bir komşu o gece Zerrin'in evinde olduğunu söyledi. Başka bir tanık Arzu'yu apartmanda hiç görmediğini iddia etti. Polis Zerrin'i sorguya aldı ve evinde yapılan detaylı incelemede bazı belgeler, karalanmış notlar, yırtılmış tarihli kağıtlar bulundu. Zerrin'in tanıklığı çökmüştü. Asıl dikkat çeken Ömer'in sağlık raporlarıydı. Resmi olarak konuşamaz, hareket edemez, karar veremez durumda olması gereken Ömer'in zaman zaman yürüdüğünü görenler olmuştu. Ancak kimse onları ciddiye almamıştı. Zerrin'in yıllardır oğlunu hasta gibi gösterdiği ortaya çıktı. Gerçekte Ömer'in bedensel hiçbir engeli yoktu. Ona sürekli olarak sen konuşamazsın, sen yürüyemezsin, sen kimseyle iletişim kuramazsın denmişti. Ve Ömer annesinin doğrularını kabul ederek yaşamıştı. Cinayet gecesi Nihat'ın evine giren kişi Ömer'di. Ama bunu kimin yönlendirdiği çok daha çarpıcıydı. Zerrin komşular tarafından melek gibi anlatılan bir kadındı. Bu kadın o çocuğu yaşattı. Yıllarca yalnız başına ilgilendi. Böyle bir anne olmaz derlerdi. Ama Zerrin ilgiyi seviyordu.
Onu görünce herkes başını öne eğer, saygıyla selam verirdi. Ve o bu alkıştan besleniyordu. Bir gün Ömer'e şunu söyledi. Sen bir gün gideceksin ama herkes bana anne demeye devam edecek. Acım bir heykel gibi arkamda dikilecek ve herkes o heykele çiçek bırakacak. Zerrin Nihat'ı istemiyordu. Komşularına sürekli şikayet etti. Ama kimse sesini duymadı. Apartman yönetimi duymazdan geldi. O da sessizce kendi çözümünü yarattı. Ömer'e bunu yaparsa daha çok sevileceğini söyledi mi bilinmez. Ama Ömer o gece yürüdü. Kapıyı açtı ve içeri girdi. Zerrin ve Ömer sonunda tutuklandı. Cinayet delilleri, sağlık raporları, yalan ifade, her şey bir bir ortaya döküldü. Ve herkesin bir zamanlar alkışladığı o kadının maskesi düştü. Bazı roller sahnede değil, evin içinde yazılır. Ve bazı anneler alkış uğruna bir hayatı feda etmekten çekinmez.